Selamünaleyküm dostlar, nasılsınız? Ne var ne yok. Arkadaşlar aslında ben bu videonun devamını atmayacaktım. İzleme gelmemişti. Ama bir tane araba oyunları diye bir tane kanal var. Dayı adam Tofaş'la video attı, tamam mı? Tofaş'ın yazısını ben şu an onu kopyalayacağım. Aynı yazıdan atacağım. Kusura bakma. Çünkü izlenme gelmiyor bu oyuna. Bir de o adam hani aynı hatta yazının aynısını koyacağım. Yani yazının aynısı olacak. Açıklamaya da bakacağım. Açıklamanın <laughs> aynısını yapmaya çalışacağım. Biraz kopya çekeceğim kral. Yani şimdiden söyleyeyim. Yani dayı çünkü izleme gelmiyor. Arkadaşlar eğer ki bu video iyi bir izleme alırsa, yani nasıl söyleyeyim, bayağı bir 1000 izleme falan gelirse, şunu söyleyeyim, ben izleyen kişi dayı ben şöyle bakıyorum, yani insanlar konuşmadan video çekiyorlar ve videolar iyi bir izlenme alıyor, iyi bir like oranı alıyor. Ben konuşarak video çekiyorum ama like oranı almıyorum. Yani like az alıyorum niyeyse. Hani saçmalıyorsun, bir şeyler diyorsun, kral komik komik çalışıyorsun ama olmuyor yani. Olmayınca olmuyor. Şimdi şunu kapatalım. Tofaş Şahin ile polis olacağız. Açık dünya. Diyelim. 112 ihbar geldi. Ne diyorsun kardeş sen? Güvenlik kamerasına yansıyan bir kadın şahıs kalabalıkta bir caddede hızla uzaklaşıyor. Kadın ne oluyor sana, ne oluyor? Ne hırsızlık mı yaptın, ne yaptın? Kimi öldürdün yoksa git de kocanı mı öldürdün? Ha? Senin bana bak, sen emniyetten kaçamayacaksın. Burası yüzyıllardır bizim mekanımız, bizim çöplüğümüz. Sizin gibi adaletsizlikler uğraşıyoruz biz polisler olarak. Atalarımızdan kaldı bize bu miras, anladın? Kalmadı kalmadı ya, kalmadı. Kalmadı ki adam kaldı kaldı. <laughs> Yakaladım. Yakaladım seni. Öyle nasıl drift attım ama abi, drift de iyi attım ha. Öyle bir drift attım ki kendim bile drift attığıma inanamadım. Şimdi basalım gaza kral, şöyle gidelim koyalım. Bize de ihbar geliyor yani illaki. El freni tut, fren iyi de fren çok geç tutuyor ya. Ben bir de bunun freni bayağı para verdim yani. Neyse bunu az daha fren yapacağız. Bu kadın şahıs, bir kadın şahıs bir grup insandan hızlı hızlı uzaklaşıyor. Bir grup insandan. Ne ettin adamla? O su hakkı teneke hepinizin götüne giyem. Ene kimdi? Ne dedin? Söyle, sildi mi? Niye uzaklaşıyorsun adamlardan? Hayır ne oldu yani? Niye? Bir de ihbar etmişler he kadına. Yani kim belki kadın kadına girdiler, ne biliyorsunuz <laughs> yani. Belki aralarına kıskançlık vardı. Belki bir tane sevdiği vardı. Sevdiğini alamadı, gitti kadını dövdü. Ne biliyoruz değil mi? O da var. Gidelim bakalım. Bu şahıs senin derdin ne? Derdin ne derdin? Söyle bakalım. Gayet gidiyorsun, tutuklandın. Emniyete gayet derdini anlatsın koçum benim. Güzel bayan.
Sıra üçüncü görevde şuna gidip görelim bakalım bir. Ya bayanın ne sorunu vardı ki ya o gruptan uzaklaştı. Çok merak ettim. Yani niye ihbar ettiler ki? Gitti onlar bir şey falan mı yani söz sildi mi bıçak mı çekti ne, çok merak ettim ya. Çok merak ettim neyse. Yapacak bir şey yok. Onu galiba karakolda öttüler tavuk öttüğü gibi. <laughs> Niye öyle olduysa. Belki de bir şikayeti vardı. Yani. Bir iki şahıs kamu binasının giriş kapısını zorladı. Kaçmay. Sen bittin. Sen kamu binasının kapısını nasıl zorlarsın ve kaçarsın ha? Bittin. Kaçar o. Bak bak tam da önümde. Merhabalar. Vay. İyi kaçış. İyi deniş. Gene iyi deniş. Gene iyi deniş. Hop. Ya oğlum bu adam ben ezici zaten bak polisi ki polisin yanından geçiyorum lan, manyak mı lan sen, polisten kaçman gerekiyor koçum ben neyse. 1346 diye. O adamın var ya, sağını solunu mesela bence yani çeğitler ilk başta. Oğlum sen kimsin de kamu binasına girmeye çalışsın, bir de kaçıyor yani, kesin bir boklavat var bu işte tamam mı? Bu kesin bu işte bir boklavat var kesin yani. Kesin. Sen kimsin de bizim kamu binamıza girmeye çalışsın lan? Söylemeyeceğim. Ama senin bak ben <laughs> konuşamadım dedim düştü. 112 ip var. Yine açalım be. Ne diyor? Trafik ışıklarını hiçe sayarak ilerleyen bir kamu tehlikede oluşturuyor. Sen kimsin de bizim trafik ışıklarımıza bakmazsın he? Bir de bak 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 bir daha geçti. Vay diyor ki sıkıysa diyor gel diyor beni halt et diyor. Sıkıysa gel diyor. Geleceğim. Geleceğim senin o trafik ışıklarından geçtin ya bak bak. Ben geçebilirim. Ben polisim geçtin ya senin bunun hesabını sana ödeteceksin. Bir de bak daha hala geçiyor bak. Yani bir dur değil mi? Yani bir kere bir dur. Hiç durma da yok ha dayı. Doğru dikman geçiyor yani. Adam da korkuyor. Adam da hiç korkuyor. Bildiğin terör yani. Terör götürüyor lan resmen. Bak bak. Bir daha bir daha geç bak. Bu şey yeşil ışık doğru. Ama olsun. Ben onu gördüm gördüm. Sen ne yedin sen? Sana bir giyeceğim böyle. Abo abi tığ mesela. Şeye bak, gücüne bak. Arkadan dayayalım. Arkadan giy. Arkadan vurdu. Arkadan vurmak suç mu? <laughs> Suç değil. Bu böyle suçluların arkasından vurdun dayı. <laughs> Kaç para verdi? 1300. Güzel. Çok güzel hem de. Arkadaşlar nedense izlenme düştü. Yani çok merak ediyorum. Bu video iyi bir izlenme alacak mı? Arkadaşlar son görev dayı.
Şimdi son görev yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Yani. Şimdi kral biz gidelim şöyle biraz eser koyalım. Yani illa ki bir görev çıkar. Biz şöyle bir emniyet sağlayalım. Şu neymiş? 112 ihbar diyor. Efendim. Ne diyorsunuz? Şüpheli araç yağışlı havada kontrolsüz şekilde ilerliyor. Vay sen bak yağışlı havada bir de. Yani hiç adam düşünmüyor yani. Önüne sağına soluna bak bak nasıl gidiyor yani. Saçma sapan şekilde gidiyor. Bunun hesabını sana ödeteceğim koçum benim. Sana bunun hesabını ödeteceğim. Sen kimsin de benim mahallemde, benim kentimde böyle şekilde yürüyebilirsin? Sen kimsin ulan? Sen kimsin? Sana ben haddini bildireceğim. Nane yedin lan sen. Dört bacaklı teneke. Teneke demeyelim de adamın aracı bayağı güçlü. Bak güzel. Bayağı bir canını aldık lan. Tırdan daha güçlü ya. Güzel. 3 vuruşta indirdim adamı. Ne sandın lan? Altında benim tank. İstediğin kadar güçlü olsan ağacım. Ben seni her türlü yerim. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayasınız. Dilerim ki işleriniz yolunda gider. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.